They ask you how you are, you just have to say that you're
Arkadaşlar bu videoyu çok uğraştım. Siz de benim emeğim karşı, e, karşılığına like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hadi o zaman videoya devam edelim.
Yılan gibi kafası var orospu çocuğunun. Şunun tipine.
Oha. Oo. Lan. Aa. Ayıp ayıp. Lan ciddi olamaz.
Smoke weed every day.
Bekle senin amına koyacağım senin. Bekle bekle.
Siktir. Kod ama ama
Gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar. Puh. Amına koydumun namussuz, haysiyetsiz iblisi seni. Puh. Gene mi geldin? Puh. Senin evladı. Sen bir orospu çocuğusun. Karısını alıp da son kulu...
Gúldiregen qar yerge túskende, dombıramdı alarman, yúrek sazın shalarman, qayǵırǵandı hesh aytpa. Dombıramdı alarman, yúrek sazın shalarman, qayǵırǵandı hesh aytpa.